Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Evet. Üzücü haberi ben de aldım. Ben de duydum.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Valla ne desem şu an pek bilmiyorum ama Melih'in bir yakını da değildim. O yüzden de güzel güzel şeyler
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
keşke geçirebilseydim kardeşimle ama yani şunu söylemek istiyorum. Allah ailesine sabır versin.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yakınların hepsinden de çok çok başsağlığı diliyorum. Yani melek olsun. Nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Benim daha da fazla söyleyebilecek bir şeyim yok. Ben de duydum haberi. Çok üzüldüm harbiden. Ne kadar yakında olmasak, ne bir abilik vasfım dokundu kendisine, ne bir muhabbet sohbet edebildik ama yani işte
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
sözün bittiği yerde burası oluyor. Yapacak bir şey yok abi. Mekanı cennet olsun kardeşimizin. Evet.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Kötü ya arkadaşlar. Tabii kötü ya. Neyi iyi olsun ki yani? Allah biraz evet. Dün de yayın açmamın sebebi de biraz tadım yoktu. Bu muhabbeti duyunca. O muhabbetten dolayı açmak istemedim. Açık konuşacağım. O yüzden açılmadı yani yayın. Bugün biraz daha iyiyiz gibi. O yüzden de yayın açalım dedik bugün de.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bakalım. Bugün de öyle bir yayın açacağız bakalım. En azından kafamı dağıtmaya çalışacağım. Evet, harbiden genç bir yetenekti ya kendisi.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Maşallah. Onun öncesinde de bir güzel bir insandı yani Melih. Buradan babasına başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Buradan Unlost'a da çok güzel bu zamanlarda en azından o kısacık zaman diliminde çok güzel bir abilik ettiği için kendisine teşekkür ediyorum. İyi ki varlar yani. En güzel zamanlarını beraber geçirdiler. Elinden ne geldiyse yaptı yani. Canlar ciğerler. Onlara da ayrı teşekkür ederiz. Allah benim pek diyecek bir şeyim yok. Birkaç arkadaş da sen niye story atmadın gibisinden bir söz söylemişler. Çok samimiyetsiz olur diye düşündüm. Çünkü Melih'e benim ne bir abilik vasfım dokundu, ne bir muhabbet sohbet edebildik, ne bir şeyler yapabildik. O yüzden onun öyle olmasını değil, daha çok yayında böyle bir açıklamayla birlikte olsun istedim. Böyle kısa bir şekilde özetleyeyim dedim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Orada da bir zerre kadar kafasında bir kuşku olan varsa da düşünmesin.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Böyle olmasını istemedim. Eğer az da olsun bir abilik vasfım dokunsaydı kendisine kesinlikle onu yapardım yani. Haberiniz olsun. <coughs> Abi Melih'in cenazesine gittim mi? Gitmedim arkadaşlar. Çünkü o kadar yakın değildim kimseyle.
Oo, bir Ebonivon Aşığı da hiç şaşırmadım.
Bir de İstanbul'da da yeni olduğumuz için biraz o taraflara gidecek bir ikinci, üçüncü zarftan da bir arkadaşım yoktu. O yakınlıkta olmadığım için gidemedim yani. Çok sahte olurdu. Yani oraya gitmem, açık konuşacağım. Dediğim gibi zaten yayının ilk başında da güzel bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum neden şey olmadığını.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha
Allah tekrar tekrar ailesine sabır versin.